Merhaba değerli arkadaşlar. Bu ders videomuzda da merkezi eğilim ölçüleri içerisinde yer alan mod dediğimiz veya bir başka tanımla tepe değer anlamına gelen kavramı özellikleriyle gözden geçireceğiz. Tablolar sunup sizlere o örnek tablolar üzerinden modun nasıl bulunduğunu göstermeye çalışacağım. Şimdi mod, merkezi eğilim ölçüleri veya da vasat ölçüleri içerisinde tanımı şöyle yapılan bir kavram. Bir puan dizisinde en çok tekrar eden puandır. Bu kadar. Veya bir başka deyişle frekansı en yüksek olandır diyebiliriz. Peki nasıl bulacağımızı hemen tablolarla göstereyim size. Bakın değerli arkadaşlar. Şimdi biz bu puan frekans tablolarını şöyle yorumlamıyor muyduk? Bu sınıfta 6 kişi 85 almış, 5 kişi 75 almış, 7 kişi 60 almış gibi. Neydi modu bize tanımlayan ayrıntı? Frekansı en yüksek olan. O halde bizim bu puan tablomuz içerisinde görüldüğü gibi bakın frekans sayısal değeri en yüksek olan 8 tane öğrenci 56 puan almış. O zaman diyeceksiniz ki bu puan dizisinin modu 56'dır. Bu kadar kolay. Tamam mıyız? Bak dikkat edin, sakın ola ki mod 8'dir demeyin. Bunlar puan değil, bunlar kişi sayısını gösteriyor. O zaman 8 tane çocuk 56 almış. Yani sınıfınızda en çok alınan puan 56. En çok tekrarlanan anlamına geldiği için de 56 moddur diyoruz. Bu kadar. Pekala, bakalım. Şimdi böyle bir tablomuz var. Bakıyoruz, yine modu bulmaya çalışacağız hep birlikte. Arkadaşlar 5 çocuk 86, 7 tane öğrenci 81. Şöyle bir frekanslara göz gezdirelim. 5, 7, 4, 7, 2, 5. Enteresan bir durum var, o da şu. 7 tane çocuk 81 almış. Ama sınıfta bir başka 7 öğrenci de 65 puan almış. O zaman diyeceksiniz ki bu tablo çift modlu bir tablo olup o zaman modlardan bir tanesi 81, bir tanesi de 65'tir diyeceksiniz. Bu kadar. Yani bir dağılım çift modlu olabilir. Değerli arkadaşlar, bu mod kavramına neden tepe değer dediklerini de şöyle izah edeyim size. Şimdi puan frekans tablolarının grafikleri çizilirken dikey eksen frekansı verir, yatay eksen ise puanı vermektedir. Şimdi siz buradaki şu puan frekans tablosundaki verileri bir grafik haline getirecek olursanız şöyle yapacaksınız. Bak bunu da göstereyim bir defa.
Şimdi frekanslar 1, 2, 3, 4, 5. Burayı biraz herhalde düzeltmemiz gerekecek. Şurayı biraz uzatalım. 6, 7'ye kadar çıkartalım ki. Şimdi çıkarttık şöyle. Şimdi puanlarımız da nelerdi? İşte 56 yazalım. 61, 65, 71, 79, 81. Şurası da 86 olsun. Tamam. Şimdi 56 puan alan kaç tane çocuk var bakın. 56 alan 5 tane çocuk var. <clears throat> O zaman şurasını noktalıyorum. 61 alan 2 tane çocuk var. 65 alan bakın 7 tane çocuk var. 71 alan 4 tane çocuğumuz var. O da şuralarda bir yerde. 79 alan 5 tane çocuğumuz var. O da yine burada. 81 alan yine 7 tane öğrencimiz var. Ve 86 puan alan 5 çocuğumuz var. Bakın noktaları belirledik. Ne yapıyoruz? Buyurun bak grafiği çiziyoruz. Buyurun. Görüldüğü gibi şurayı çok iyi çizemedim de. Görüldüğü gibi bakın iki tane tepe değer noktası. Bakın frekansları 7 olduğu için ikisi de tepe değer noktasında. Dolayısıyla da o yüzden biz tepe değer kavramını kullanıyoruz. Hani gerekçesini de böylece bilmiş olalım. Tamam mıyız? Pekala, hadi bir soru daha gelsin. Şimdi <clears throat> bu kez de size tablo değil de grafik verdik. Diyor ki bu sınıfın mod değeri kaçtır diyor. Bakalım. Şimdi 12 puan alan 2 kişi var. Zaten bunlara artık bakmanıza gerek yok. Bak ne yapın biliyor musunuz? Grafik verilmişse hemen en yüksek noktalara yani tepe değerlerine bakın. En tepede kalan puanlardan bir tanesi kaç? 18. Yine eşit tepe değer noktasında olan frekansı 3 diye tanımladığımız 20 puan var. O zaman yine çift modludur. 18 ve 20'dir. Bu kadar. Grafik daha kolay görüldüğü gibi değil mi arkadaşlar? Pekala, devam edelim. Hadi bir başka soru gelsin. Şimdi enteresan bir tablo daha var karşımıza. Bakalım yine modu bulacağız. Hemen ne yapıyorduk modu bulurken? Frekanslara hızlı bir şekilde göz atıyoruz. 7, 7, 5, 8, 8, 2 ve 7. Şimdi değerli arkadaşlar, bakıyoruz burada 8 tane çocuk 41 puan almış. Bir başka 8 öğrenci de 65 puan almış. Şimdi bu da çift modluymuş gibi görünüyor ama burada bir özellik var. O da şu. Frekansı en yüksek olanlar ki gösteriyorum size bakın burada. Eğer ardışık gelmişse yani ard ardaysa puanlar araya başka bir puan girmemişse bu durumda o art arda olan puanları alıyoruz, toplayıp ikiye bölüyoruz.
Bir daha söylüyorum. Frekansı en yüksek olanlar ardışıksa, ard arda gelmiş, araya başka bir puan girmemişse bu puanları topluyoruz ve 2'ye bölüyoruz. 65'i 41 ile topladığınızda 106 yapar. 2'ye bölersiniz, o da 53 yapar. Nedenini söylüyorum. Bak, nedeni grafikte saklı. Şimdi siz bu tablonun grafiğini çizecek olursanız karşınıza şöyle bir, biraz eğri oldu ama kusura bakmayın lütfen. Hatta düzeltelim ben de birazcık. Evet, şöyle düzeltmeye çalışalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu tablonun grafiğini çizecek olursanız şöyle bir grafik çıkar karşınıza demek isteyeceğim. Bakın burası görüldüğü gibi 41 puan alanlar. Burası da yine 65 puan alanlar. Peki 41 ile 65'in arasında başka bir puan var mı? Yok. O yüzden doğal olarak da araya başka puan girmediği için grafik eğrisi aşağı düşmüyor. O zaman peki şu iki noktanın orta noktası yani tepe değeri neresi olur? İşte burası olur. O yüzden toplayıp ikiye bölüyoruz. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bir öncekiyle farkını net bir şekilde gösterdik. Hatta bir daha göstermeye çalışayım orayı. Bakın şuraya bakalım. Frekansı en yüksek olanların arasına düşük frekanslı başka puanlar girmişti. Ama bu çözdüğümüz örnekte veya da soruda görüldüğü gibi frekansı en yüksek olanlar ard arda geldiği için toplayıp ikiye böldük. Pekala, hadi bir soru daha gelsin. Burada da onun grafiksel gösterimini tekrar yapmaya çalıştım. İşte 5 puan alan 3 kişi var, 7 puan alan yine 3 kişi var. Tepe değer noktaları aynı. Araya da başka bir küçük puan girmediği için o zaman buranın modu 6. Arkadaşlar bu kadar. Şimdi bunu da sınavda sormuşlardı. Bakalım. Çok enteresan. Bütün puanların frekansları eşit. Arkadaşlar diyeceksiniz ki bak çok kolaydır. Frekansları eşit olan dağılımlarda mod aranmaz. Bu kadar. Zaten bu tablonun grafiğini siz çizecek olursanız bunun grafiği şöyle çıkmaz mı? Hepsinin frekansı 7 ya. Bütün puanları hep 7 noktasında yazacaksınız. O zaman böyle bir çizgi çıkar. Buranın şimdi tepe değeri neresi? Yoktur. O yüzden mod yoktur diyoruz. Tamam mıyız? Pekala.
Hadi bir soru daha gelsin. Şimdi 5A sınıfında 25 soruluk bir matematik testinden aldıkları puanlar gruplanarak frekans tablosuna, özür dilerim grafiğine dönüştürülmüş. Mod değeri kaçtır diyor. Dediğim gibi grafikler işin en kolaydır. Ne yapacaksınız? Modun bir diğer adı tepe değeri olduğu için en tepedeki çubuğa bakacaksınız. Bakın en tepedeki çubuk burası. Tamam. Demek ki mod burada. En tepede olduğu için. Bakalım 16 ile 20'nin arasında. O zaman 16 ile 20'yi toplayıp 2'ye böleceksiniz. O da ne yapar? 18. Yani sorunun doğru cevabı Denizli'ydi. Demek ki aralık verilmişse aynen aritmetik ortalamada olduğu gibi burada da o mod değerine karşılık gelen puan aralıklarını toplayıp 2'ye bölüyoruz. Yine %100 kesin sonuçtur diyemeyiz ama yüksek ihtimali ancak böyle de hesaplayabiliyoruz diyebileceğiz değerli arkadaşlar. Pekala, hiç bu kavrama geçmeden bir küçük tekrar yapalım. Mod neymiş o zaman? Mod dediğimiz frekansı en yüksek olan veya da sınıfta en çok tekrar eden puan anlamına gelmektedir. Ve biz modu hesaplarken frekansı en yüksek olanın mod olduğuna gideceğiz. Bir dağılımda çift mod olabilir. Biraz önce gösterdim. Ama en yüksek frekanslar ard arda geliyorsa orada da toplayıp ikiye bölüyorduk modu bulmak için. Frekanslar eşitse bütün dağılımlarda burada mod aramıyoruz ve aralık verilmişse de o aralıkların tam orta noktasına biz mod ifadesini kullanarak böylece cevabı oluşturmuş oluyoruz. Vasat ölçüleri arasında, yani aritmetik ortalama mod ve medyanın arasında en kaba, en az bilgiyi veren merkezi eğilim ölçüsü bu haliyle mod kavramıdır diye de son noktayı koymuş olalım. Efendim, görüldüğü gibi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bakın ne kadar basit, ne kadar kolay. İlke ve kuralları bir defa öğrendikten sonra çok rahat bunların üzerine doğru pekiştirmeler yaptığınızda bunlar kalıcı hale gelecektir ve bir kez daha dönüp modu artık çalışma ihtiyacı hissetmeyeceksiniz diye düşünüyorum. Bunları sorularla çok rahat ve güzel bir şekilde pekiştirebilirsiniz. Efendim, aranızdan ayrılıyorum. Sabrınız için teşekkürler. Sonraki videolarda tekrar görüşmek ümidiyle. Hepinize iyi çalışmalar efendim. Hoşça kalınız.